İsrail bir işgal devletidir. Bunun yanında İsrail aynı zamanda bir terör devletidir. Erdoğan niye böyle söylüyorsun? Nasıl söylemeyeyim? Anne dipçikle dövülüyor ve o çocuk elinden alınıyor. Yani bu işgalci değil de, bu terörist değil de nedir? Bunun izahı var mı? Siz Amerika olarak güçlü bir ülke olabilirsiniz. Silahlarınız olabilir. Nükleer başlıklı on altı nükleer başlığa sahip bir Amerika olabilirsiniz. Bol miktarda silahlarınız, uçaklarınız olabilir. Ama bunlar sizin güçlü olduğunuzu ifade etmez. Eğer haklıysanız güçlüsünüz. Eğer haklı değilseniz şunu bilin ki hiçbir zaman güçlü olamazsınız. on yaşında çocukları o terörist askerler alıyor gözaltına ve demir kafeslerin içine bunları yığıyorlar. on dört yaşında çocuklar yirmi kadar asker, polis neyse tarafından gözleri bağlanıyor ve on dört yaşında çocuk dipçikleniyor. Öbür tarafta bir yavru, kız çocuğu. Annesi yavrusuna sarılıyor ve annesi yavrusuna sarıldığı o tabloda bakıyorsunuz anne dipçikle dövülüyor ve o çocuk elinden alınıyor. Yani bu işgalci değil de, bu terörist değil de nedir? Bunun izahı var mı? İnsan olan, vicdan sahibi olan buralardan gerekli dersi alması lazım. Şuraya bak. yirmiye yakın asker, işte o çocuk gözleri bağlı, on dört yaşında, bakınız yüzü kan revan içinde. Bunu ispat etmek için ey Trump, sana daha neyi anlatalım? Her şey ortada. İsrail'e zaten bir şey anlatmamıza gerek yok. Gerçekler ortada. Bunları biliyorlar. Tabii bu kararla işgal, abluka, yasa dışı yerleşimler, ev yıkma, yerinden etme, arazi ve mülk gasp etme, orantısız şiddet ve cinayet suçlarının faili İsrail yaptığı tüm terör eylemleri için adeta ödüllendirilmiştir. Bu ödülü veren tek başına da olsa şu anda Trump'tır. Ben yaptım oldu demekle bu dünyada hiçbir şey olmuyor.
Siz tek başınıza böyle bir karar alabilirsiniz. Ama dünya sadece sizden ibaret değil. Sadece Birleşmiş Milletler'in bugün üyesi yüz doksan altı üye var. Ve bütünüyle bu karar içerisinde şüphesiz ki ben yüz doksan altı dünya ülkesinin buna tavır koyacağına inanıyorum. Barışı isteyenlerin değil. Siz Amerika olarak güçlü bir ülke olabilirsiniz. Silahlarınız olabilir. Nükleer başlıklı on altı nükleer başlığa sahip bir Amerika olabilirsiniz. Bol miktarda silahlarınız, uçaklarınız olabilir. Ama bunlar sizin güçlü olduğunuzu ifade etmez. Eğer haklıysanız güçlüsünüz. Eğer haklı değilseniz şunu bilin ki hiçbir zaman güçlü olamazsınız. Barışı isteyenlerin değil, barışı imkansız hale getirenlerin yanında duran Amerika Birleşik Devletleri, terörizmle yoğun mücadelenin yürütüldüğü böyle bir dönemde tüm fanatiklerin ekmeğine yağ sürmüştür. Ben bu insanlık dramını, bu soykırımı hangi taraftan olursa olsun, ister Amerika ister İsrail, lanetliyorum. Ve buna sessiz kalanlara da kusura bakmayın, onları da lanetliyorum. Şu anda İsrail devlet terörü estirmektedir. İsrail bir terör devletidir. Ve bir terör devleti olarak da şu anda attığı adımlarla bunu ispatlamaktadır. Ne yazık ki Amerika P Y D, Y P G ile DAEŞ'e karşı mücadele ettiğini söyleyerek nasıl işbirliği yapıyorsa, işte burada da ne yazık ki İsrail'le acımasız bir şekilde işbirliğine girmiştir. İsrail'in yaptığı bir soykırımdır. Ve bu soykırımı ilk defa bugün yapmıyor. Ta bin dokuz yüz kırk sekizden itibaren biliyorsunuz bu işgal devam etmektedir. Ve küçüle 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 Filistin bugünkü bir avuç yerde kaldı.
Bu tarz haberlerde anında haberdar olmak istiyorsanız Güncel Haber kanalımıza abone olmaya ve bildirim zilesini açmaya unutmayın.